Eh, nemiz kaldı, ne söylesek bize ne söylemişsek.
Geldik. Abdülmalla'dan bir parça şiir okuyaq, bir gazel. Ha.
Buyur efendim, buyur.
Seyr eyledim Telafar'ın elini, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Yel dağıtıp saçlarının telini, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Tarayıp saçların deger dizine, tel tel olmuş yel çarpıyor yüzüne. Siyah sürme çekmiş ceylan gözüne, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Ağzı burnu fındık, şirindi dili, çok karası yüngül, alçaktı gevli. Boyu servi, dalı incedir beli, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Kaşlar kalem, gök boyamış kabağın, dolduruptu sürme gözler çanağın, kirpikler ok, kırmızı gül yanağın, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Ayağı sofra salmış, aladır gözü, güne şavkı dolmuş, yandırdı bizi. Yıldızlar utanır, utanmaz özü, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Konuşuyor, sesi şirin nəğməli, konuştukça bal bar verir dili, yakın bildim sevdada vardır meyli, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Abdümallah sözün burada bitsin, yeter vasfeyledin bu kızın resmin. Bırak bu güzeli yoluna gitsin, çiçeği burnunda bir güzel gördüm. Bırak bu güzeli yoluna gitsin, çiçeği burnunda bir güzel gördüm.
Çok sağ ol, çok var ol. Ağzı sağlık.
Sen de sağ olasın. Aziz ve değerli Türkmeneli Televizyonu tamaşaçıları, Aşıklar Dilinden programımız bugün burada bitti. Programımızı kapatırız bir telafar yırıyla. Sıra sende efendim.
O da gene rahmetli Rıza Übeyt.
O zaman kapatalım programımızı.
Zekko. Zekko demek yani Zekiye biz diyor. Zekiye kısa keserlesin. Zekko. Zekiyeler dilesin.
Yeri daldadan yeri aman aman oy aman dahil Allah lezekko. Adam aldadan yeri aman aman lezekko dahil Allah lezekko. Adam adamı yemez aman aman lezekko dahil Allah lezekko. Biraz yakından yeri aman aman lezekko dahil Allah lezekko. Adam adamı yemez aman aman lezekko dahil Allah lezekko. Biraz yakından yeri aman aman lezekko dahil Allah lezekko. Yerişi benzer kaza, boyu benzer şahbaza, boyu benzer şahbaza. Yerişi benzer kaza, boyu benzer şahbaza, boyu benzer şahbaza. Bir gün yarı görmezsem, kış günüm döner yaza, kış günüm döner yaza. Bir gün yarı görmezsem, kış günüm döner yaza, kış günüm döner yaza.